Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere videonun başında ve kapağında gördüğünüz gibi bu sınavda mezun olacaklara birkaç tavsiyem olacak, birkaç önerim olacak. Bununla ilgili bahsedeceğim. Öncelikle biliyorsunuz ki online sınav yarın sona eriyor. Yarın tekrardan video paylaşırım bilmeyen öğrenciler için. Yani on Aralık saat yirmi üç elli dokuzda sınav sona erecek. Artık sizler bugün yavaş yavaş sınavı bitirmeye çalışın. Yarına bırakmanızı, yani son güne bırakmanızı ben tavsiye etmiyorum. Sistemsel sorun yaşayabilirsiniz çünkü bu sınavda çok fazla sistemsel sorun yaşandı. O yüzden sizler bugün sistem iyiyken bu saatlerde ve ilerleyen geç saatlerde sınavları bitirmeye çalışın. Daha sonra sorun yaşayabilirsiniz. <coughs> Pardon. Öncelikle bu sınavda mezun olacak öğrenciler iki bin yirmi iki K P S S'ye girebilir. Yani bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz ki lise mezunları ya da lise okuyan öğrenciler K P S S'ye iki yılda bir giriyor. Yani çift yıllarda giriyor. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi altı şeklinde. Sizler mezunlar ya da kredisi yüz ve üzeri olanlar iki bin yirmi iki K P S S'ye girebilecek. Diğer bir maddemiz iki bin yirmi iki Y K S'ye girebilecek. Bunun için de şartlar şu: toplam dönem altı ve üzeri olması gerekiyor. Ama ben bu videonun başında söylediğim gibi mezun olacak öğrencilerle ilgili video çekiyorum şu anda. Yani sizler mezun olacaksanız bu sınavda sizler Y K S girebilirsiniz. Yani T Y T ve A Y T sınavına girebilirsiniz. Bunun başvuruları Mart ayında başlar ya da Nisan ayında başlar. Sınavı Haziran gibi olur. Ve son olarak açık lise diploması ile örgün eğitim diploması arasında bir fark yok. Onu söylemiş olalım. Yani ikisi de e, istediği şekilde açık öğretimden üniversite ya da örgün eğitim üniversite okuyabilir. Yani yüz yüze üniversite okuyabilir. Alacağınız puana göre bu durum değişkenlik gösterir veya sizin isteğinize, tercihinize göre değişkenlik gösterir. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.